Hocam, botoksun istenmeyen etkilerinden nasıl kurtulabiliriz?
Botulinum toksini genellikle güvenlidir. Ancak komplikasyon geliştiğinde hızlı ve çok yönlü yaklaşım gerektirir. Komplikasyon dediğimiz istenmeyen etkidir. Göz kapağı düşmesi, gülme bozukluğu vesaire gibi. Tedavi stratejisi komplikasyonun türüne göre değişir. Botoks komplikasyonları genellikle hafif ve geçici olmakla birlikte bazı durumlarda hızlı ve çok yönlü yaklaşım gerektirir. Tedaviyi üç ana başlıkta toplayabiliriz. Birincisi evde destekleyici önlemler öneririz. Bunlar hastayı önce bilgilendiririz. Panik yapmaması gerekir, stresini azaltmak gerekir ve komplikasyonun en önemlisi geçici olduğunun bilmesi gerekir. Ayrıca sıcak kompres, masaj, yüz egzersizleri ile mikro dolaşım arttırılarak toksinin etkisi azaltılmaya çalışılır. Toksini uzaklaştırmak için detoks mekanizmasını aktifleştiren besin destekleri ve terleme gibi bazı yöntemler evde önerilir. İkincisi bazı komplikasyonlara, yani göz kapağı düşmesi ya da gülme bozukluğu veya ağız yamulması gibi komplikasyonların tedavileri farklılık gösterebilir. Göz kapağı düşüklüğü en sık rastlanan komplikasyon, yani istenmeyen etkidir. Bunda apraklonidin binde beşlik göz damlası çok etkilidir. Müller kasını, göz kasını uyararak kapağı bir üç milimetre kaldırır. Ancak geçicidir. Semptomatik deriz biz buna. Etkisi üç dört saat sürer ve gün içinde damlayı tekrarlamak gerekir. Asimetri için ise hafif vakalar genelde düzelir. Belirgin asimetrilerde düşük doz tamamlayıcı enjeksiyon planlanabilir. Diğer komplikasyonlar ise şunlardır. Yutma güçlüğü veya boyun kas güçsüzlüğü yaşanabilir. Aşırı etki, yani donuk yüz olabilir. Gülme bozukluğu olabilir. Çift görme ve bulanık görme veya ağız çevresinde yamulma olabilir. Tüm bu komplikasyonlara yönelik destekleyici ve rejeneratif tedaviler işin üçüncü basamağıdır. Yani P R P veya C G F gibi kendi kanınızdan alınan büyüme faktörleri kullanılır. Kas fonksiyonunu toparlamada destekleyici olduğu yönde ciddi veriler ve ciddi sonuçlar vardır. Gün aşırı veya haftada iki kez tutulum olan göze veya tutulum olan tarafa botoks noktalarına ve üst göz kapağına yapılan dört seans sonrası çok ciddi yüzde seksene varan düzelmeler görülmektedir. C G F P R P kombinasyonuna ek olarak ipidakrin ve antibakteriyel solüsyon enjeksiyonları da tutulum alanlarına yapılması ile toksinin etkisini azaltmaya dair güzel çalışmalar vardır. Ayrıca besin takviyeleri, yani glutatyon, B grubu vitaminleri, alfa lipoik asit, magnezyum gibi nöromusküler iletimi destekleyici ajanlar intravenöz, yani damardan destek olarak verilebilir. Fizyoterapi ve bazı kasları çalıştırma aktivasyonları da ek olarak eklenebilir. Sonuç olarak botoks komplikasyonlarının hızlı ve çok yönlü tedavisi erken tanı artı apraklonidin göz damlası gibi semptomatik ilaç tedavisi artı P R P, C G F gibi destekleyici rejeneratif yöntemler artı gerektiğinde tamamlayıcı enjeksiyonlar üzerine kuruludur. Çoğu komplikasyon tedavi edilmezse üç dört ay devam edebilir. Tedavi ile ise iki üç hafta içinde çok ciddi geriler. Ancak hastaya güven vermek ve süreci yetkin bir şekilde yönetmek en kritik adımdır. Daha ayrıntılı bilgi ve randevu almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca medikal estetik ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve güzel kalın.